Altın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Altın alırken dikkat etmemiz gereken bazı durumlar vardır. Dikkatli olmazsanız yatırım için aldığınız altın size hiç de kar sağlamayabilir. Bazen de gerçek altın aldığınızı düşünürken dolandırıcıların kurbanı olabilirsiniz. Altın alırken şunlara dikkat etmenizde fayda var. Alacağınız altının üzerindeki ayarına, imalatçı firmanın veya kuyumcunun patent damgasına bakınız. Altın satın alırken altının gram olarak ağırlığını, gram fiyatını ve gram işçiliğini öğreniniz. Gerekirse yapılan hesabı bir de siz kontrol ederek sağlamasını yapınız. Aldığınız altına ne kadar işçilik ödediğinizi öğrendiğinizde ileride satmak durumunda kaldığınız zaman hangi oranda fiyat düşüleceğini bilirsiniz. Takı ve tasarım şeklindeki altınlarda takının modeline göre işçiliği vardır. Tasarruf amaçlı altın almak istiyorsanız Cumhuriyet altınlarını veya işçiliği az olan 22 ayar bilezik şeklindeki altınları tercih ediniz. Altını tanıdığınız ve güven duyduğunuz kuyumcudan alınız. Cumhuriyet altını alırken de altının baskısının net olmasına, eğer kulpsuz ise renginin kızıla yakın olmasına dikkat ediniz. Kulplu olan veya kulplu iken kulpu daha sonra çıkartılan altınlar, kulpsuz altınlara göre daha sarıya bakan renkte olur. Cumhuriyet altınlarının ziynet olanlarının çeyrek ve yarım boyutlu olanları hediye amaçlı alındığında piyasada taklit baskılarına da rastlanmaktadır. Bu nedenle bu tür altınları alırken yine net olmasına, gramlarının çeyrek altının ağırlığı 1.75 gram, yarım altının gramı 3.50 gram ve daha büyükleri çeyrek altının katları şeklinde olmalıdır. Cumhuriyet altınlarının tarihinin yeni veya eski olması psikolojik bir konudur. Gramları tam olması koşuluyla eski tarihli altın almanın hiçbir sakıncası yoktur. Siz altını geri satmanız durumunda kuyumcu eski ve yeni altınları aynı fiyatla geri alır. Osmanlı altınlarını son 6 padişahın altınlarının alım satımı serbesttir. Sultan Aziz, Sultan Mecid, Sultan Murat, Sultan Hamid, Sultan Reşat, Sultan Vahit dönemi altınlarını alırken daha dikkatli olmanız gerekir. Bu altınlar en az 80-100 yıl öncesinde tedavüle çıktıklarından günümüze kadar çoğu kulplu halde bulunur. Bu nedenle kulpsuz olanları daha değerlidir. Kulplu olanları alırken gramının tam olmasına, kenar çizgilerinin net olmasına, yeniden kenar açılmamış olmasına, ön ve arka yüzünün net ve yıpranmamış olmasına dikkat etmeniz gerekecektir. Kulpsuz olan Osmanlı altınlarını alırken de yine ön, arka yüzünün net olmasına, kenar çizgilerinin net olmasına ve kulplu iken kulpunun çıkartılarak kulpsuz hale getirilmemiş olmasına dikkat etmelisiniz.
Ama tüm bunlara rağmen mutlaka tanıdığınız ve mutlaka güven duyduğunuz kuyumcu ve sarraftan altın almalısınız. Bu sektörde güven ön planda gelir. Sultan Reşat altınları halkımız tarafından daha çok tutulduğundan geçmiş yıllarda taklitleri o derece fazla yapılmıştır. Bu nedenle Osmanlı altınlarından Sultan Reşat altını alırken daha titiz olmalısınız. Hani bir söz vardır. Altın yere düşse değerini kaybeder mi? Tenekeyi parlatsan çeyrek altın eder mi? Altının değerini ancak ve ancak sarrafı bilir.
Sarrafı bilir.